Arkadaşlar, son kez bir videoyla merhaba diyoruz. Çünkü Kamboçya gezimizin sonuna geldik. Burada gün batımı olması gerekiyordu ama o aşağıdaki bulut sağ olsun son gün batımında bize küçük bir sürpriz yaptı. Angkor Wat'tayız. Kamboçya'nın en ünlü turistik yerlerinden birisi. Aynı zamanda kültür merkezi olarak da kabul edilebilir. Angkor Wat Tapınağı'nın önündeyiz. Güzel bir gün batımı izleme niyetiyle gelmiştik buraya ama olsun, yine de çok güzel bir ortam var.
Yine de güzel.
Evet. Silvicim, bir gezimizi daha bitirdik.
Hı.
Bu üçüncü oluyor değil mi? Uzak dünya gezimizde.
Evet.
Ne demek istiyorsun Kamboçya ile ilgili?
Valla ben şimdi bir şey demek istemiyorum. Çünkü benim için bu gezi biraz geziden değişikti. O yüzden gezi hakkında sen değerlendirme yap. Ben de her şeyi paylaşmıyorum izleyicimizle. Ama şunu eklemek istiyorum. Angkor Wat Asya'nın en büyük tapınağı diye bilinir ve dünya miras mı? UNESCO World bayağıdır alınmış, evet.
Alınmış. Hı hı. Bir de başka, UNESCO'dan başka bir şey daha vardı. O da almış.
Ya o FO mu? F o Fransız bir araştırma, yenileme.
Ha, evet. Hı, evet. Yenileme değil mi? Arkeoloji.
Aha. Asıl önemli.
Neyse, çok önemli bir yerde bitiriyoruz gezimizi. Ben de ne düşünüyorum Kamboçya ile ilgili? Diğer Uzak Doğu ülkelerinde olduğu gibi tartışma yok. Kavga gürültü yok. İnsanlar birbirine anlayışlı ve kardeşlik, birlik üst seviyede olduğunu gördük. Ama şimdiye kadar en büyük yoksulluğu gördüğümüz ülke de bu. Doğru mu?
Yani Afrika daha kötüydü.
Yani Afrika'da da yine hemen hemen aynıydı.
Afrika daha kötüydü. Burada en azından insanlar gülümsüyor.
Evet, gülümsüyorlar. Afrika'dakiler yabancıları biraz daha şey karşıladılar. Ya niye geliyorlar? Hani
Ama orası bence daha kötüydü. Yoksulluk konusunda da.
neyse, Kamboçya'da da bunları gördük. Mükemmel tadlar var. Mutfakları çok iyi, yemekleri çok beğendik. Ama ben şeylerden rahatsız oldum biraz. Kokular, çok fazla koku var etrafta. Yani çok güzel bir yemek yerken, çok güzel yemek kokuları koklarken bir anda hayatınızda duyduğunuz en iğrenç bir koku burnunuza çarpabiliyor.
İşte onlara alışacaksın.
Evet ama alıştım. İlk 2-3 gün çok zorlandım ama son hafta mesela daha alışıktım onlara.
Yani her şey fark etmek zorunda değilsin. Her şeyde biraz güzelliği görmeye çalışmak lazım.
Evet.
Güzellik de bol bol var. Yani insanlık en büyük güzellik burada. Çünkü gerçekten seviniyorlar, sevgiyle karşılıyorlar. Sana da dediğim gibi çocuklar gülerek, her seferinde sevinerek el sallıyorlar.
Ebeveynler de onlara işte sevimli sevimli bakıyor, işte gülümsüyor bize. Yani nefrete değil de sevgiye öğretiyorlar çocukları yoksulluğa, kötü kokulara rağmen.
Evet, herkes gülümsüyor. Hı hı. Evet. Son olarak maddi tarafı. Şimdiye kadar gezdiğimiz en ucuz yer Sri Lanka'ydı. Hem daha yakın Türkiye'ye diye uçak bileti biraz daha ucuzdu. Ondan sonra Tanzanya'yı gezdiğimizde Tanzanya çok pahalı geldi. Fakat Kamboçya'da bu ikisinin arasında yer alıyor şu anda, değil mi? Sri Lanka kadar ucuz değil ama pahalı da değil.
Daha ucuza getirebilirdik tabii ki.
Daha ucuza getirilebilir. Bizim yaptığımız, canımız ne istediyse onu yaptık ama lükse kaçmadan.
Bir de uzun süre gezersen bence daha ucuza getirebilirsin.
Daha ekonomik oluyor. Evet.
Yok, daha ekonomik değil de daha ucuza getirebilirsin. Çünkü biz ne dedik adada? 2 gece burada kalıyoruz. Yani anasını satayım o zaman bu bungalovda kalalım dedik.
Ha.
Ama uzun kalırsak önceden ayarlanmış. Hadi biz uzun kalırız deyip mesela belki 10 gün aynı fiyatta ya da daha az fiyata kalırdık.
Hem indirim yaptırılabilir. Evet.
Yani
Zaten burada tanıştığımız yabancıların çoğu en az bir ay, 2 ay, 3 aydır yollarda olan insanlardı.
işte az zaman olup hep bütçen de daha fazla oluyor. Çünkü neredeyse aynı bütçeyle yola çıkıyorsun bir aya çıkmak isteyene.
<laughs> Evet, evet. Doğru, kısa zaman olunca Silvi'nin dediği gibi, yani buraya ulan bir haftalığına geldik, yiyelim anasını satayım gibi bazen para kısıtlamanı kaldırabiliyorsun. Ama sonuç olarak uygun ekonomik bir gezi adresi oldu, değil mi? Kamboçya'yı tavsiye ediyoruz. Angkor Wat Tapınağı'nın önünde Angkor biramızı içerek, yudumlayarak.
Bir içelim de. Hadi. İnsanları da boğmayalım.
Evet, hadi o zaman özet geçtik.
Hadi.
Aa, biram yok.
Burada burada.
Çünkü orada.
Çinler geçti çünkü.
Hadi bakalım. Umarım videoları beğendiniz. Umarım faydası oldu ya da eğlenceli oldu.
Egesiyle.
İzleyen arkadaşlara, yorum yapan arkadaşlara teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hadi bay bay. Akon.